Kıymetli misafirler, beklediğiniz an geldi. Biraz sabır. Al bayrağın gölgesinde, Türk milletinin cennet ülkesinde, bu ümmetin sinesinde ey Nebi hasretinde güller açar diyoruz. Mordoğan'da açan güller gelecek. Mordoğan Kur'an kursunda açan güller. Türkiye Cumhuriyeti'nin gülleri, İslam'ın bülbülleri, ilahi söyler dilleri diyoruz. İnşallah fetheder gönülleri diyerek Ardıç Cami İlahi grubunu davet ediyoruz.
Şu sıcak çöllerde bir kum tanesi, olsaydım ayağın, bassaydın bana. Gözyaşım vuslatın son bahanesi, gül yüzlüm özlemim bitmiyor sana.
Salavat ettikçe gözlerim dolar. Ey ezelde mevcut, ebeddeki yar. Mecnun olup, Mecnun olup gezsem hep diyar diyar, Resulüm özlemim bitmiyor sana.
Gülden hastır kokun, burnumda tüter. Aklım Medine'de korkarım yiter. Sen ümmet dedikçe, sen ümmet dedikçe varlığım titrer. Ey Nebim, özlemim bitmiyor sana.
Geceler gün olmaz, düşümdesin sen. Her irkilişimde, işimdesin sen. İçtiğim suyumda, aşımdasın sen. Gül yüzlüm, özlemim bitmiyor sana.
Kalbim çırpınıyor andıkça seni. Rabbim şefaatinden ayırma beni. Aklımı Devşirdim ben yeni yeni, Resulüm özlemim bitmiyor sana.
O kutlu beldene bir gelebilsem, nur cemalinle aşk alabilsem, Kevser havuzunda kul olabilsem, gül yüzlüm, özlemim bitmiyor sana.
Ey sevgili Resul, yandıkça yandım. Bir Rabbime, bir de sana inandım. Sanmasınlar sakın, sanmasınlar sakın dünyaya kandım. Gül yüzlüm, Resulüm, Habibim, özlemim bitmiyor sana.
Ey sevgili Resul! Yandıkça yandık. Bir Rabbimize, bir de sana inandık. Sanmasınlar sakın, dünyaya kandık. Resulüm, Habibim, özlemimiz bitmiyor sana. Ey sevgili Resul! Yandıkça yandık. Bir Rabbimize, bir de sana inandık. Sanmasınlar sakın, dünyaya kandık. Resulüm, Habibim, özlemimiz bitmiyor sana. Ey sevgili Resul! Yandıkça yandık. Bir Rabbimize, bir de sana inandık. Sanmasınlar sakın, dünyaya kandık. Resulüm, Habibim, özlemimiz bitmiyor sana.
Sayın Kaymakam, Sayın İl Müftüm, değerli başkanlarım, sevgili misafirler. Bu yavrularımızın öncelikle ben anne babalarına çok teşekkür ediyorum. Onlar her zaman bizimle beraberler, beraber oldular. Bunlar hep sınav dönemi. Bu zamanda bu çocuklar bize ayırdı. Kuvvetli bir alkışla hem annelerine hem babalarına. Yarımadamızın tek bir Kur'an kursu var. Tek bir Kur'an kursu. Tek Kur'an kursunun tek bir bayan hocası var. Bizden çok onun emeği var. O hocamızı bir alkışlar mıyız? Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müftüm, Müftüm, belediye başkanlarım, bu yavruların bir arzusu var. Belki bu kalabalıkta böyle hazır bir daha bulmaları mümkün değil. Siz de bir resim istiyorlar. Eğer mümkünse hemen peşinden ödül törenine geçeceğiz. Hocam buyurun. Başkanlarım.
Teşekkür ediyoruz. Hocam hemen buradayken Sayın Berk Hocam ödüllerini verelim çocuklarımıza.